Merhabalar, siz de mi spor yapmak istiyor fakat bir türlü başlayamıyor olanlardan mısınız? Şimdi hareketsiz yaşamaya devam ederseniz başınıza gelebilecek bazı problemlerden bahsedelim. Spor yapmak brokoli gibidir. Herkes faydalı olduğunu bilir fakat kimse yapmak istemez.
Öncelikle hareketsizliğin zararlarından bahsedelim. Hareketsizlik insanın enerjiyi dışarı atamamasına, bunun sonucunda da stresli olmasına neden olur. Şimdi de hareketsiz yaşamın sebep olduğu fiziksel hastalıklara değinelim.
Obezite, yemek yerken aldığımız enerjinin harcadığımız enerjiden fazla olması demektir. Bunun sonucunda fazla enerji yağa dönüşür ve kilo alımı gerçekleşir.
Kalp damar hastalıkları. Vücudumuzdaki organlara kan götüren damarların tıkanması sonucu oluşan hastalıklardır. Diyabet. Genellikle kırk yaş ve üzeri kişilerde görülür. Pankreasımız insülin hormonunu yeterli olarak salgılayamazsa ortaya çıkar.
Varis, bacaklarımızda bulunan toplar damarların genişlemesi veya uzamasıdır. Yaş arttıkça varise yakalanma riski de artar.
Böbrek hastalıkları. Böbreklerimiz zaman içinde görevlerini eksik yapmaya başlarlar ve sonunda görevlerini bırakırlar.
Kemik erimesi zamanla kemiklerimizin kalitesini kaybeder. Bu da kemik erimesine neden olur. Hastalık yaş arttıkça gelişir.
Duruş bozukluğu, oturma, kalkma, yürüme gibi faaliyetlerimizde kollarımız ve bacaklarımız dengeli bir duruş sağlamalıdır. Dengeli bir duruş olmaz ise duruş bozukluğu yaşanır.
Solunum rahatsızlıkları, solunum yolu gırtlak, soluk borusu ve akciğerlerden oluşur. Bu organlarımızdan herhangi birine zarar gelirse bu hastalıklar ortaya çıkar.
Yüksek tansiyon, kan pompalandığında damarlarımızdaki en büyük basınca büyük tansiyon, en küçük basınca küçük tansiyon denir. Büyük ve küçük tansiyonun gerekenden farklı olmasına yüksek tansiyon adı verilir.
Kanser, vücudumuzdaki kötü hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasına denir. Durmadan çoğalmaya devam eder ve çevresindeki dokulara yayılır.
Kas erimesi, kas kütlesinin ağırlık kaybıdır. Daha çok yaşlılarda görülse de gençler ve çocuklarda da rastlanabilir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve diğer videoları incelemeyi unutmayınız.